Bugün Minecraft Attack on Titan dünyasında hayatta kalma serisinin üçüncü bölümündeyiz. Bu bölüm diğerlerinden çok daha farklı çünkü bu bölümde bütün Titanları size gösteriyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir beğeni ve bir yorum atarsanız çok sevinirim. Bunları yaptıysanız gelin hadi videomuza geçelim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft Attack on Titan videosundan hepinize selamlar. Bayağıdır video gelmiyordu, hatta bir aydan uzun süredir video gelmiyordu. Sebebi ise şehir dışına çıktım. Ondan sonra malum havalar çok sıcak. Hava sıcaklığı nedeniyle canım hiç video çekmek istemedi.
Allah'ım, Allah'ım, Adana yanıyor Allah'ım.
Bir de ayrıca bu sene on ikinci sınıf oldum, yani Y K S senesi. O yüzden yani biraz da derslere odaklanmak gerekti bazı zamanlar. Hiç böyle video çekecek zamanım olmadı. Ama bugün karşınızdayım. Ee, bu seride Attack on Titan serisinin finali olacak. Vid-, e, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz seriler olur. Ne bileyim başka modlar olur. Mod da olabilir, seri de olabilir. Hepsini yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten video fikri bulamıyorum. Video fikri bulsam seri seri video çekerim. Yani her şeye vakit ayırabilirim aslında. Tek sorun video fikrimin olmaması. O yüzden sizden ricam video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar en son ikinci partın sonunda ben size söz vermiştim, bir söz vermiştim. Ee, Titan, Titan sahibi olup başlayacağım videoya diye. Ben bu köyde konaklıyordum. Bu yatakları falan, bütün yatakları alıp buraya koydum. Köylüleri çiftleştirdim. Ondan sonra, e, çocuk bir köylü doğdu. O çocuk köylüyü de savaşçı Titan vardı. Yani şu an savaşçı Titan bende var. Size bu videoda göstermediğim Titanları göstermeye çalışacağım. Yani köy köy gezeceğiz. Tek tek Titanları yiyeceğiz. Titanlara dönüşeceğiz. Yani biz şu anda savaşçı Titanız. Taşıyıcı Titan'a dönüştük. Canavar Titan'a dönüşmedik. Zırhlı Titan'a dönüşmedik ve muazzam Titan'a dönüşmedik. O üçüne dönüşeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Zınk. Hadi bakalım. Şu kudrete bak be. Şu endama bak be. Aha tamam, bir köy bulduk. Hmm, ama yetişemedik. Kırabilir miyim acaba duvarları? Tekme atsam.
Yok, işlemiyor. Başımıza bir iş gelmeden hemen dönüştük, tamam. Çünkü biliyorsunuz ki öbür videolarda hep başımıza sıkışma olayı geliyordu. Durduk yere aha geliyor. Oh, kapattım hemen kendimi. Selamun aleyküm. Köyün askerleri duruyor. Önceki köyde asker yoktu. Selam golem. Hadi burada taşıyıcınız vardır ya. İki saat arattırmayın bana. Ya tek isteğim yani aynı titanların çıkmaması. Dönüştüğümüz titanlar çıkmasın. Biz zırhlı titan görelim ya. Oo, seni mecbur. Tamam. Pekala dostlar, siz çekilin. Hadi bakalım, bismillah. Öldürmedik değil mi? Tamam, öldürmedik. Eğilebiliyor muyum? Az önce çıktı aslında ama ha. Aa, aldık. Ya olamaz ya. Olmadı. Bu, bu kötü oldu. Yedik ama taşıyıcı titan çıktı. O kötü oldu. Arkadaşlar video bayağı uzun sürdü. Ben de size öbür titanları gösterebilmek için başka ne oluyor lan? Başka bir dünya açtım. Yaratıcıya geçtim. Ama maalesef yaratıcıda bile hani hemen titana dönüşemiyorsunuz. Malzemeleri, malzemeleri kendiniz yapmanız gerekiyor. Hazır tarifleri yok. Daha sonra köy bulmanız gerekiyor. Şimdi canavar titana dönüşeceğim. Hadi bakalım. Böyle eline kaya alıyor. Kaya aldıktan sonra üç seçenek çıkıyor. Böyle fırlatabiliyor. Daha sonra tekrardan kaya aldığınızda parçalayarak atabiliyorsunuz. Şöyle parçalayarak atalım. Böyle de etrafa bir sürü kaya dağıtıyor. Böyle de güzel bir şapka oturtuyor. Bunun kükremesine bir bakalım.
Evet, bu da iyiymiş bayağı. Buna tıkladığımız zaman da köylülerin yerini görüyoruz. Üzerinde işaret çıkıyor. Aa, köylüyü aldım elime. Yiyelim bakalım. Aha, köylüyü fırlatıyorum. <laughs> Köylüyü fırlattım resmen. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu muazzam Titan'ı da elde etmeyi başardım. Şimdi onu da göstereyim. Hadi bakalım. O muazzam Titan bayağı iyi yapmışlar. Bu kadar büyük olmasını beklemiyordum oyunda. Bayağı büyük. O bastık. Duman yayıyoruz. Bunun kükremesini görelim. Yalnız bunun tasarımı çok iyiymiş ya. Dumanları falan çok iyi. Wall breaker diyor. Duvarları kırıyoruz galiba. Bakalım. O evet, duvarı kırdım. <laughs> Duvarda delik açtım şu an. Baksanıza köyden bayağı büyüğüz. Burayı da kıralım. Ayağını kaldırdı. Köyde bayağı bir delik açtık. Şimdi son bir titanımız kaldı. O da zırhlı titan. Gelin bakalım onun da özelliklerini görelim.
Arkadaşlar mikrofon burada ses almamış. Bağlantısı kopmuş sanırım. Bu zırhlı titanın da üç özelliği var. Yumruk atma, e, parçalama ve koşarak duvar delme. Gelin beraber izleyelim.
Bu titanın da özellikleri böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çekmemi istediğiniz serileri yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.